Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine bir bayram, Kurban Bayramı. Şimdi ben hep kurbanla ilgili görseller hazırlarken işte kurban bayramlar aslında yargısızlık festivalleridir. Birbirinizi yargılamayın, aman affedici olun falan filan dedim ama baktım gördüm süre içerisinde millet ne yargılamaktan ne asıp kesmekten vazgeçmiyor. Millet birbirine karşı çok vicdansız. Bizler öfkeli varlıklarız insanoğlu olarak. Tabii bu benim ilginç bakış açım ve bunun değişmesi için neler mümkün? Öfkeli, yargılayıcı, asıp kesici adamlar olmamamız için acaba neler mümkün? Efendim bu sefer farklı bir şey anlatayım dedim. Bugün kurban psikolojisi üzerinden gideyim dedim. Süleymancık. Bilir misiniz, küçük kertenkeleler vardır Anadolu'da böyle geceliğin ne bileyim şeyde böyle bir Ege'de asma gölgesinde falan otururken binanın duvarında yürüyen küçük küçük şeyler görürsünüz. Kertenkeleler. Onlara halk arasında Süleymancık derler. Biraz ürkütüp sıkıştırırsanız kuyruğunu bırakıp kaçar. Hani sen benim kuyruğumu ye beni yeme hesabı. Hı. Şimdi toplumumuzda ağlayan zırlayan insan sayısı bayağı vardır. Bizim sohbetten anladığımız genellikle başkalarına dert yanmaktır. Vay işte şu kötü, bu kötü, o kötü. Pek hayırlı konuşanını görmedim insanlar. Oturup da neşeli hikayeler anlatan azdır. Onların etrafında da büyük bir kalabalık olur. Kulakları çınlasın gençlik arkadaşım Ali Kemal Şehirlioğlu, Yeni Şehirlioğlu falan olacak soyadı. Akhisar'dan sevgili mühendis arkadaşım, çocukluk arkadaşı bizim. Yani gençliğimizden hatırlarım. Ali Kemal anlatırken hep biz dinlerdik. Kulakları çınlasın. Çünkü çok eğlenceli, neşeli şeyler anlatırdı. Hepimiz de onu dinlerdik. Öyle insanların etrafında insanlar halka olurlar, dinlerler. Genellikle millet dert anlatır, mızıklanır, birbirlerine ağlarlar karşılıklı, iyice birbirlerinin içinde kirletirler. Kendi dertleri 10'ken 20'ye çıkar, farkında değiller, karşıdakini de dinlerler. Şunu anlatırlar genellikle, ya ben kurban oldum, kurban edildim, mağdurum ben, kurban oldum ben. Bakın, kurban olan aslında kurban edendir. Her kim yakalayıp derdini anlatıyorsa şunu der, yani derdim var dinleyeceksin. Param yok ödeyeceksin. Sevgim yok seveceksin. Kimsem yok kimsem olacaksın. Bir yutarsanız o yemi, tamam mı? O kişinin faturasını ödersiniz, finansörü olursunuz. Genellikle biraz güzelce, bakımlıca ama ağlak kadınların tuzağına düşen çok sayıda erkekler vardır. Tersi de vardır. Efendim bir böyle ipe sapa gelmez bir adama bir ömür bakan zavallı bayan arkadaşlar da vardır. Şimdi efendime söyleyeyim, kurban rolünü oynayan genelde yakaladığı adam güzelce kurban eder. Etinden, sütünden, derisinden, efendime söyleyeyim, toynağından istifade eder. Paça çorbasında pişirir. İşi bittiği zaman hepsini götürür, çöpe atar. Kurban olduğunu anlatanlar genellikle sizleri kurban etmek için pusuda yatanlardır. Zaten yaptıklarınızın hiçbir faydası olmaz. Şu laf zaten atasözü haline gelmiştir. Ya saçımı süpürge ettim, yaranamadım. İşte şöyle berbattı, böyle zavallıydı, ben onu aldım. Benim hayatımda da örnekleri çok.
Yaptık yaptık olmadı. Biz de bir şey anladık ki demek ki kurban olanlar aslında kurban edenlermiş. O halde her kimi nerede kurban zannedip de peşine takılıp da ona iyilik yapmaya çalıştıysanız ya da çalışıyorsanız burada oturup bir kere daha düşünün. Bunun vicdanla, merhametle bir alakası yok. Sömürülmekle ve istismar edilmekle çok alakası var. Hazır kurban bayramı gelmişken dedim ben bu kurban konusunda arkadaşlarıma bir hatırlatayım. Hayatınızda kendisine kendinizi kurban ettiğiniz her kim varsa lütfen onları hayatınızdan çıkartın. Ya da kendinizi kurban etmeyi bırakın. Bakın bakalım yerlerinde duruyorlar mı yoksa yeni avlar aramak için uzaklaşıyorlar mı? Mühim mesele. Şimdi bayram vesilesiyle görüşmediğimiz, konuşmadığımız, küs olduğumuz her kim varsa lütfen artık bu çocukça hisleri bir kenara bırakıp herkesle barışıp, el sıkışıp, sarılıp öpelim. Dünyanın güzel günleri yavaş yavaş ilginç bakış açımla sona doğru yaklaşıyor. İklim krizinin derinleştiği, açlığın ve susuzluğun kapıda olduğu, çok yakın bir gelecekte insanların bir lokma ekmek için birbirini keseceği zamanlara doğru gidiyor ve bunun için bir önlem almıyoruz. Aslında kurtulabileceğimiz şeyler, son dönemeçleri geçiyoruz. Biraz nüfus artışını frenlersek, kaynakları verimli kullanırsak, daha çevreci bir yaklaşımla enerji elde etmeye eğer yeltenirsek çok iyi olur. Bu arada bu hafta içerisinde Anadolu'nun değişik yerlerini bir seferde turladım. Beni çok sevindiren ve şaşırtan çok geniş güneş tarlaları gördüm. Belki de ekmekle çok bir şeyin alınamayacağı, yeşillik ama verimli olmayan kayalık yamaçlarda geniş güneş tarlaları gördüm. Ülkem için çok sevindim. Artan sayıda rüzgar santralleri gördüm, çok sevindim. Enerjiyi böyle karbon ayak izi olmayan şekillerde üretebilmemiz için de ayrıca neler mümkün? Birazcık sağduyu, su kullanırken, elektrik kullanırken birazcık daha az kullanma cihetine gidersek inan olsun yarın yani mutlu geleceğimiz için bir temel taşı da biz koyarız. Aksi takdirde iyi günler bizi beklemiyor zannımca. İlginç bakış açıma göre hepinizi sevgiyle bir kere daha kucaklıyorum. Bu görselleri de herkesle paylaşmanızı sizden rica ediyorum sevgili dostlarım. Hoşça kalın.